Babam Giderken adlı roman, Venezüellalı yazar Alberto Barrera Tyszka'nın kaleminden çıkan etkileyici bir eser. Kitap, sıradan bir ailenin başına gelen beklenmedik bir hastalığın ardından yaşananları ve bu durumun aile üyeleri üzerindeki etkilerini anlatıyor. Tyszka, bu eserinde insanın ölüm karşısındaki savunmasızlığını ve bu durumun aile içindeki ilişkileri nasıl derinden etkilediğini başarılı bir şekilde gözler önüne seriyor. Romanın ana karakteri, babasının hastalığıyla yüzleşen bir oğul. Hikaye, hem fiziksel hem de duygusal anlamda zorlu bir süreçten geçen ailenin farklı üyelerinin perspektifinden anlatılıyor. Tyszka, yalın bir dille yazdığı bu romanında, insanın yaşam ve ölümle ilgili derin sorularını ele alıyor. Hastalık ve ölüm gibi zor konulara realist bir bakış açısıyla yaklaşan yazar, okuyucuyu hem düşündüren hem de duygulandıran bir hikaye sunuyor. Babam Giderken, hayatın kırılganlığını ve aile bağlarının gücünü keşfetmek isteyenler için kaçırılmaması gereken bir eser.